Denizli'nin haber gazetesi Deda Haber. Ayrıntılı videolu haberler için www.dedahaber.com'u ziyaret edin.
Sözün bittiği yerdeyiz. Gece saat 2'den bu yana burada bulunan arkadaşlara ve Türk milletinin başı sağ olsun diyeyim öncelikle. Saat 8'e kadar sürecek olan bu oturma eylemi akabinde asker şubesine gidip gönüllü askerlik için müracaat edecek arkadaşlarımız. Söylenecek çok şey var ama artık sadece slogan atmakla, yürümekle değil, anladığım kadarıyla başka dilden konuşmanın zamanı gelmiş. Ne yazık ki dün bu menfur olay olduğunda canlı yayında bile hala başka mecralara olayları çekmek isteyen ve bunu görmeyen bir Ali Kemal basını var. Açıkçası bu konuda basını kınıyorum. İnşallah Türk halkı bunu bir şekilde takip ediyor zaten. Uyanacak, uyanacağız yani. Hep beraber uyanacağız. Artık diriliş vakti geldi.
Ben Mahmut Yaraş, Güneydoğu'daki Dağılca'daki bu menfur hadiselerde yüreğimiz yandı. Bütün Türk milleti kan ağlıyor. Bu bugünkü olaylar 1980'li yıllarda başlıyor. O gün PKK'nın adı Apocular diye bir örgüt vardı. Bu Apocular örgütü yurdumuzun her tarafında Türk milliyetçilerini hedef almıştı. Ve bu Türk milliyetçileri o günün askeri polisi bunlara müdahale etmezdi. Biz Türk milliyetçileri o gün bunlarla uzun bir müddet savaş halinde olduk. 5000 tane Türk ülkücüsünü şehit ettiler bunlar. 5000 tane. Ve Kenan Evren ihtilal yapıncaya kadar 5000 zayiatın dışında Kenan Evren'in ihtilalında 150 tane Türk ülkücüsü işkenceden Hakk'ın rahmetine kavuştu. 9 tane idam edildi ve 2015 yılına gelinceye kadar merhale merhale PKK dün Çapulcu denen ve Ufak tefek münferit terör olayları diyen insanlar bugün devlet gücü bunlarla baş edemez hale geldi yani. İşte Türk ülkücüleri o gün destan yazdılar. İşte çapulcu dedikleri apoculara, yani PKK'ya ülkemizi teslim etmediler. Ta ki 1980 ihtilali oluncaya kadar. Çocuklarımız asker. Ben telefon ediyorum, diyor ki ben helikoptere biniyorum diyor. Helikoptere biniyorum, beni merak etme ve bir daha arayamıyor bizi. Yeğenlerim, çocuklarım asker orada. Daha henüz ne telefona çıkıyorlar ne de bir haber alabiliyoruz.
Şimdi dün gece saat 1 civarında bazı arkadaşlarım aradı. Buna bir tepki gösterelim mi? Ne yapalım başkanım şeklinde. Çınar'a çıkma kararı aldık birkaç arkadaş. Onun üzerine Facebook üzerinden paylaşarak burada dün gece 100 kişi civarında bir kalabalık topladık. Şimdi buraya gelme amacımız, bizim ciğerimiz yanıyor. Evlatlarımız şehit oluyor, kardeşlerimiz şehit oluyor. Yüreğimiz yanıyor ve her gün gelen bu şehit haberlerinden artık bize de bir bıkkınlık geldi. Biz Türk milliyetçisiyiz, vatan millet sevdalısıyız. Asker polis bizim canımız, ciğerimiz. Onlar şehit oldukça bizim sanki bir evladımız, bir kardeşimiz şehit oluyor. Buna tepkisiz, duyarsız kalmayalım istedik. Arkadaşlarla telefon trafiği bu şekilde topladık. Allah nasip ederse saat öğle namazından sonra, biraz sonra gıyabi cenaze namazı kılacağız şehitlerimiz için. Onun akabinde bizim burada oturma eylemimiz devam edecek. Dün gece Kur'an okuduk, tekbirler getirdik. Akşam saat 8.30 civarında da buradan toplanıp garnizona gönüllü askerlik başvurusu yapmaya gideceğiz. Burada toplanan arkadaşlarımızla dilekçe vereceğiz askeriyeye. Bizim burada amacımız, tarafımız belli olsun, bu vatan sahipsiz değil. Bu ülkede Türk milliyetçileri var. Bu vatana sahip çıkacak, gözünü kırpmadan şehitlik mertebesine kavuşmak için can atan kardeşlerimiz var. Bu topraklar kolay alınmadı. Askere, polise kurşulan, sıkılan her kurşun bize sıkılmış sayıyoruz. Sabrımızı sınamasınlar. Türk milleti asil bir millettir. Tarihimize bakınca bunu bizim düşmanlarımız çok iyi bilir. Sabrımız taşmak üzere.
Denizli'nin haber gazetesi Deda Haber. Ayrıntılı, videolu haberler için www.dedahaber.com'u ziyaret edin.